Özbekistan'a gideceğiz şimdi. Dışişleri Bakan Vekili Bahtiyar Saidov Türkiye'yi ziyaret ederek arama kurtarma çalışmalarını inceledi. Özbekistan'da depremin ilk anından itibaren Türkiye'ye desteğini gösterdi. Hemen dönelim Taşkent'te Şahrukbek Alimov aktaracak bize ayrıntıları.
Evet, Coşkun Özden, Özbekistan ve Özbek halkı Türkiye'de yaşanan depremi büyük üzüntüyle öğrendi ve depremin ilk saatlerinde açıkçası bu kadar güçlü olduğunu fark etmediler. Fakat ertesi günden itibaren tüm ülke genelinde Türkiye'ye başsağlığı dilekleri ve mesajları iletilmeye başladı. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ilk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Ardından ise Özbekistan'dan arama kurtarma ekiplerini göndermeye karar verdi ve ertesi günü Türkiye Taşkent Büyükelçiliğini ziyaret ederek taziye defterini imzaladı ve Özbekistan tarafından sağlanacak destekleri Büyükelçiliği birlikte istişare etti. Özbekistan Acil Durumlar Bakanlığı 100 kişilik arama kurtarma ekibini gönderdi. Savunma Bakanlığı ise 70 kişilik askeri tıp uzmanlarını gönderdi ve Hatay'ın Ovakent köyünde Sahra Hastanesi kurdular ve tüm bunlar Özbekistan hükümeti tarafından sağlandığı destekler halk tarafından da büyük bir ilgi gördü. Yardım kampanyaları gösterildi. Sivil toplum kuruluşları, dernekler, vakıflar ve her türlü kuruluşlar tarafından Özbekistan genelinde yardım kampanyaları başlatıldı ve hala da devam ediyor. Şu anda bir tek Taşkent'te 3 büyük depoda yardım malzemeleri toplanmaya devam ediyor ve şu ana kadar 300 ton civarında yardım malzemesi gönderildiğini söyleyebiliriz. Ayrıca devlet kurumları tarafından da ayrı ayrı tırlar Türkiye'ye karayolu üzerinden gönderildi. Hava yolları üzerinden de acil malzemeler ilk etaplarda gönderilmişti ve hala da tarifeli uçuşların kargo bölümlerinde yardım malzemeleri parça parça halinde gönderiliyor. Dediğimiz gibi yardım malzeme toplamaları devam ediyor ve Hatay'daki çalışmalar da sürüyor. Henüz Özbekistan ekibi geri dönmedi ve geçtiğimiz hafta sonu Özbekistan Dışişleri Bakan Vekili Bahtiyar Saidov Hatay'daydı. Ayrıca Gaziantep şehrinde de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile birlikte bir araya geldiler ve çalışmaları incelediler. Hatay'da çalışmalarını sürdüren ekipler şu anda 800 kişilik Sahra Hastanesi'ni kurdular ve 1000'in üzerinde vatandaşların tedavi ve muayenesini sürdürüyorlar. Dediğimiz gibi bu çalışmalar henüz tamamlanmadı ve hafta sonuna kadar devam edeceğini düşünebiliyoruz ve şu anda dediğimiz gibi Taşkent'te ve Özbekistan'ın diğer bölgelerinde yardım toplama malzemeleri çalışmaları sürülüyor ve karayolları üzerinden, hava yolları üzerinden malzemeler gönderiliyor.
Özbekistan'daki Türkiye Taşkent Büyükelçiliği koordinasyonunda yardım malzemeleri tasniflanıyor ve gerekli malzemeler ilk olarak gönderilmeye çalışılıyor ve Özbekistan bu süreçte Türkiye'nin yanında olduğunu, Türkiye'ye kardeş olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Dayanışmayla gerek sosyal medyada, gerek haberlerde, gerek hükümetin kararlarıyla birlikte Türkiye'nin yanında olduklarını bir kez daha göstermiş oldular ve biz de Türkiye Taşkent, TRT Taşkent Bürosu olarak tüm